İnceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra açıklama yapalım. Girip anlatsın onu. Dört sene daha önce ne oldu?
Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nde yirmi dokuz Ekim'de saat yedi sıralarına çöken yedi katlı Arslan Apartmanı yakınındaki Gaziler Mahallesi İbrahim Ağa Caddesi'ndeki beş katlı binada akşam saatlerinde kolonların çatladığı ihbar yapıldı. İhbar üzerine ekipler bölgeye sevk edildi. üç binada yirmi bir daire tahliye edildi. Bölgeye Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da gelerek bilgi aldı. Bakan Kurum bölgedeki incelemelerin ardından açıklama yaptı.
Etki alanı dışında Hiza şu taraflarda etki alanı. Buradan sonrasında
yedi katlı Arslan Apartmanı'nın hayatını kaybeden Bilal ailesine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyen Bakan Murat Kurum, yıkımın sebeplerini detaylı şekilde araştırdıklarını söyledi.
Bildiğiniz gibi yirmi dokuz Ekim sabahı yedi otuz sularında Kocaeli'mizde, Gebze'mizde bir apartmanımızın çökmesi sebebiyle dört canımızı yitirdik. Ve hızlı bir şekilde devletimiz, belediyemiz, valiliğimiz burada bir koordinasyon içerisinde arama kurtarma faaliyetlerini yürüttük. Ve hızlı bir şekilde de burada yapılması gereken tüm iş ve işlemleri valimizin koordinasyonunda yürüttük. Ben yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Kocaeli'mize, Gebze'mize başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii bu olayla birlikte yıkımın sebeplerini de detaylı bir şekilde araştırıyoruz. Etraftaki tüm binaları bilim insanlarımızın çalışmalarıyla, yine AFAD'ımızın, Bakanlığımızın Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nün çalışmalarıyla birlikte tek tek tespitlerini gerçekleştiriyoruz. Burada ayrıntılı bir zemin araştırması yapıyoruz. Çünkü binanın yapım yılına baktığınızda iki bin on iki yılında yapılmış, ruhsatı, iskanı olan, e, kısmen yapı denetim hizmeti de almış bir binamız. E, dolayısıyla burada zeminden kaynaklı bir problem olup olmadığıyla ilişkin Boğaziçi Üniversitemizden hocalarımız, Fırat Üniversitesi'nden hocalarımız, Kocaeli Üniversitesi'nden, yine Gebze Teknik Üniversitesi'nden hocalarımızla birlikte Bir detaylı çalışma yapıyoruz.
Bölgedeki on altı binanın tahliye edildiğini açıklayan Bakan Murat Kurum, gelen talepleri, sorunları detaylı şekilde irdeliliyoruz dedi.
Bu kapsamda bugün itibariyle on altı evimizi tahliye ettik. on altı binamızdaki yaşayan vatandaşlarımızı misafirhanelerimizde, otellerimizde şu an için misafir ediyoruz. Ve yine buradaki vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına da gerek esnafımıza, gerek burada yaşayan, evine giremeyen vatandaşlarımıza belediyelerimiz, valiliğimiz eliyle gerekli her türlü desteği maddi anlamda da vereceğiz. Tabii hatırlayacaksınız, daha önce Kartal Orhantepe'de bir apartmanın çökmesi sebebiyle canlarımızı yitirmiştik. Orada da hızlı bir şekilde bölgeyi inceledik, ayrıntılı etütler yaptık ve akabinde de alınması gereken tüm tedbirleri aldık. Burada da hem vatandaşımızı dinledik, gelen talepleri, sorunları detaylı bir şekilde irdeliyoruz. Ee, ve burada da Gebze'de yapılması gereken tüm iş ve işlemler yapılacaktır. Vatandaşımız müsterih olsun. Gerek zemin incelemesi sonrası alınacak tedbirler alınacak. Gerekse burada yenilenmesi gereken binalara ilişkin adımları gerek Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz, gerek Gebze Belediye'mizle birlikte bu süreci yürüteceğiz ve bu süreçte de vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ben tekrar yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Gebze'mize, Kocaeli'mize başsağlığı dileklerimi bir kez daha ifade ediyorum. Başımız sağ olsun, çok geçmiş olsun arkadaşlar. Sağ olun.